Bir baksana bir benim gözüme bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. En yeni arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün sizlerle birlikte okula dönüş switch up challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Ça.
Hadi o zaman challenge'ımıza geçelim.
Arkadaşlar merhaba. Hepinize merhaba. School Switch Up Challenge. <laughs> Okula dönüş Switch Up Challenge hemen başlayacak.
Bu arada bunları sizin için yaptık.
Evet, gösterir misiniz kızlar yüzünüzdeki kalpleri? Arkadaşlar bu arada Eflin için geçmiş olsun dilekleri ileten tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Eflin ameliyat oldu. Şu an çok iyi, gördüğünüz gibi sağlığı yerinde. Nasılsın Eflin?
İyiyim.
Ağrın acın var mı?
Var.
Nasıl var?
Acıyor.
<laughs> Yok, acımıyor arkadaşlar.
Evet.
Acıyor mu birazcık?
Atıyor.
Çok hafif, çok hafif bir acısı var arkadaşlar ama iyileşti çok şükür. Çok sıkıntı yok. O zaman hemen gelsin birinci round diyelim mi?
O zaman 3, 2, 1. Birinci round. Gelsin kutular, gelsin kutular. Ben yıldızlı istiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar kutular geliyor, switch up. Haydi bakalım. Kutuları sallamak yok.
İlk ben bakacağım lütfen.
Kızlar kutuları hayır, kutuları taş kağıt makas.
Ben bakayım.
Kutuları sallamak yok.
Tamam.
Ellemek yok. Hadi bakalım, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
3 kere.
Kırt kırt. Taş.
Taş, kağıt, makas.
Kırt kırt. Taş.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Evet, Eflin aldı. Arkadaşlar o zaman ilk Eflin bakıyor, Tuana'cığım sen dönüyorsun. Haydi bakalım, dönüyorsun.
Hayır, değiştirmek istiyorum ya da istemiyorum değil.
Hayır işte onu Eflin karar verecek. Bakmak yok, tamam mı? Switch up'tayız çünkü kızlar. Evet Tuana'cığım dön bakalım. Kutuları ellemek, sallamak yok.
Ben kutum kalsın istiyorum.
Peki. Tamam mıdır? Hazır mıyız? Son 3, 2, 1. <laughs> Aynen arkadaşlar, Tuana'ya bir pastel seti, Eflin'e de çok güzel bir Triplus liner, fine liner seti.
Ay. Ya bu kötü. Ya bu kötü değil ama Eflin'kinin yanında yani şimdi Eflin'ki daha güzel.
Aynen. <laughs> Pastele göre birazcık daha sıkıntılı bir ürün. O zaman hemen ne yapalım? Gelsin ikinci round, ikinci kutular.
İkinci round.
Haydi kızlar, gelsin ikinci kutular.
Yani bu round da öyleydi ama merak etme Eflin. İkinci round seni öyle bir alt edeceğim ki.
Ben dondurmak istiyorum.
Gelsin ikinci round.
Kamera.
Haydi bakalım, başlıyoruz.
Ay sen dön.
Tuana, Eflin dönüyorsun.
Arkana dön.
Evet. Bakalım switch up olacak mı? <laughs> Olmayacak mı? Haydi bakalım.
Zaten bir baksana bir benim gözüme bak. <laughs> Ben yalan söylüyormuş gibi bu tarafa.
Kızlar, Eflin'cim son 3 saniye karar vermek için.
O kötü.
3, 2, 1.
Evet.
Bakayım.
Hayır, değişiyor musun? Switch up yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Karar veriyoruz ve switch up'a girdi kutu. Hazırsanız bir dakika. 3, 2, 1. Açın kutuları
Wow! Arkadaşlar ne dedim size? <laughs>
<laughs> Eflin kutunu görelim.
Hem de yanaklarımızla uyumlu.
Aynen, Eflin kutunu görelim tatlım. Evet arkadaşlar, <laughs> Eflin'in yani Eflin'in de güzel ama Tuana ile kıyaslayınca sanırım. Tuana şöyle kameraya yakından gösterir misin tatlım bize?
Unicornlu bir ajanda ama bu özel bir ajanda bence.
Evet. Unicornlu bir ajanda. Eflin'in de
Eflin'inki de astronotlu, bu güzel ama yani şu anda ikisi arasında seçim yapmam gerekirse kesinlikle bu.
aynen bence de o. O zaman ikinci turun galibi Tuana, birinci turun galibi Eflin, birebir çekişmeli bir challenge geçiyor arkadaşlar. Hemen gelsin.
Üçüncü round.
Üçüncü round, üçüncü kutular. Haydi bakalım.
Kesinlikle ben kazanacağım.
Ya Eflin'cimden ne geleceğini çok merak ediyorum ama şimdi yani bence ben kazanırım çünkü ilk roundda senin şansın döndü ama ben daha alışamamıştım.
Ben senden daha çok.
Şimdi ben gayet oyuna alıştım, uyum sağladım. Artık kazanma sırası bende.
Bu sıra bende canım ama. <laughs>
Neyse birazdan görürüz hep birlikte.
Görürüz, görürüz, görürüz.
Yani ben bilmiyorum kimin kazanacağını ama aklımda bir isim var. Bir kere birinci belli, acaba ikinci kim Eflin? Bence sen olabilirsin.
Bence birinci belli bence yani.
Bence de birinci belli.
İkinci belli.
Bence de.
Bence de birinci belli.
Hatta bence <laughs> 12.
İkinci belli.
falan olmayı planlıyor. Yani bence bu oyunu en iyi kişiyle de oynasan, en kötü kişiyle de oynasan kaybeden sen olursun.
Ben kazanırım. Ben.
Kızlar.
Gel.
Evet geldi. Üçüncü round. Hazır mıyız?
Neyse gelsin kutular da görelim.
Kızlar hazır mıyız?
Gel canım birazcık.
Evet gelsin üçüncü round. Haydi bakalım.
Ben bakıyorum.
Arkadaşlar çok meraklıyım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam. Kızlar kutulara dokunmak yok.
<laughs>
<laughs>
Anne ya.
Kendi kutumu istiyorum.
Kendi kutunu. Tamam, hazır mıyız? Son 2, 3 açıyoruz. Aynı anda açıyoruz.
Wow arkadaşlar. <laughs>
Eflin gösteriyoruz ürünleri. Gösteriyoruz çıkan ürünleri. Al bakalım. Tuana sen de gösteriyorsun.
Ya ver Eflin.
Tuana'ya neler çıktı, Eflin'e neler çıktı.
Ya Eflin.
<laughs>
Ya Eflin.
Ben getiriyorum hemen ürünlerinizi. Evet kızlar, çıkan ürünleri gösteriyoruz.
Arkadaşlar Eflin'e böyle bir kalem. Bana böyle unicornlu peluş bir kalemlik çıktı. Ve bir şekilde de ördekli, bu ördekliye de bayıldım. Çünkü genelde kalemliği arkadan açılanları çok seviyorum arkadaşlar.
Eflin sana neler çıktı tatlım, sen de göster. Eflin beğenmedi arkadaşlar. Bu challenge'ı Tuana kazandı.
Böyle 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 yapacağım.
Duru. <laughs> Bir gösterir misin yakından bize?
Bakın böyle.
Evet, şekli öyle.
Onu da gösterelim. O da nasıl mı?
Ama bu çok kötü değil.
Nasıl mı? Yani seninkiyle kıyaslayınca sanırım Eflin seninkileri daha çok beğendi.
Hayır, Van Gogh'lu.
Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz dördüncü tura.
Dördüncü rounda.
Hadi bakalım gelsin.
Bence hemen aralıksız geçelim.
Aynen, <laughs> aralıksız geçelim. Gelsin kutular. Haydi bakalım kızlar.
Dön arkana. Eflin hayır, dön.
Evet, haydi bakalım kızlar.
Bakmaya çalıştım ama bakamadım.
Hazır mıyız? Eflin karar ver bakalım. Switch up olsun mu olmasın mı?
Bir yüzüme bakar mısın? Yüzüme bak, gülümseme güzel. Sus.
Çok beğendim, sana vermeyeceğim.
Sus. Benim. Hayır, vazgeçtim. Evet bu.
Yes. Tamam hadi açalım o zaman. Arkadaşlar çok güzel, görüyorsunuz. Unicornlu yumurtlayan kalem, cupcake.
Oo! <laughs> Tuana.
Sonra böyle.
Bence görmelisin. Aynen. Arkadaşlar bu challenge'da da Eflin galip. Tuana kalemlerin hepsini al göster.
Ama benim kalemim de güzel anne.
Güzel ama şimdi Eflin'le kıyaslayınca Eflin daha güzel geldi. Bak bakalım, herkes kalemlerini göstersin kameraya.
Kesinlikle benim.
Kesinlikle benim.
Anne ikisi de güzel koymuşsun ama.
Arkadaşlar bu turun galibi Eflin. Vallahi çok çekişmeli gidiyor.
Anne.
2-2 durum bu arada, haberiniz olsun.
Anne bir şey diyeceğim. Şimdi birine bunu birine bunu koysaydın anlardık ama yani birine bu şekilde birine de bu şekilde koyduğunda.
Ama onlar daha böyle şık, cazibeli gibi değil mi?
Neyse arkadaşlar.
Durum 2-2 arkadaşlar. Gelsin 5. round.
Evet.
Haydi bakalım gelsin.
Hayır 3-2.
Hayır, durdurmayacağız.
3-2.
Yok, 2-2.
Anne o zaman 5. round nasıl diyor?
Tamam, 5'e geçiyoruz artık. Hazır mıyız?
Evet.
Ben izleyelim istersen videoyu.
Gelsin, gelsin 5. round kutuları. Haydi bakalım. Tuana arkanı dön tatlım.
Hayır Eflin'in böyle yapmadı. Ben de böyle yapacağım.
Tamam ama bakmak yok, tamam mı? Hile yapmak yok lütfen. Haydi bakalım.
Tamam, yok zaten.
Tamam mı? Evet. Kapatıyoruz. Hazır mısın? Aç Tuana.
Aa, açıyordum az kalsın.
<laughs> Switch up olsun olmasın?
Aç dedik. Ne? Hayır, hayır, hayır.
Hayır ben bunu istiyorum. Ama bunu istiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Ya anne ben bunu istiyorum.
Switch up. <laughs> Üzgünüm tatlım. Hazır mıyız?
Wow. Hayır kesinlikle ben. Anne baksana hologramlı.
Arkadaşlar bunda ben çok şaşırdım. Kızlar ikiniz de ürünlerinizi gösterin. Vallahi aslında hepsi birbirinden güzelmiş.
Ama şey bakın ya bir tek Eflin bu bozuyor.
Değil mi?
Bakın gözleri turunculu.
Yok, o da güzel bence, değil mi?
Anne bence beni seçmeliyiz.
Üstündeki kıyafetle kombin oldu.
Anne ama şimdi bak hologram mı bu mu? Bir karar Ver ya, kesinlikle hologramlı.
İkisi de güzel.
Anne abartıyorsun.
İkinize göre, yalnız ikinizin de kıyafetine uygun. Baksanıza Tuana. Senin çantan, senin kıyafetine, Eflin'in çantası, Eflin'in kıyafetine.
Bak. Bak bak. Ama bak.
Aynen. Kızlar burası 1-1. Geçiyoruz 6. rounda. Haydi gelsin kutular.
Hadi hemen ver.
Hemen kutuları veriyorum size.
Ben şu lacivertliyi istiyorum.
Tamam. Hemen veriyorum. Hazır mıyız? Switch up. Kimin hakkı bilmiyorum tabi.
Dön.
Benim.
Dön Eflin, Eflin.
Eflin baktı.
<laughs> O zaman herkes kutusunu açıyor. Yapacak bir şey yok.
Hayır anne.
Ama baktı baktı. Yapacak bir şey yok. Evet.
Hem de kokulu.
Eflin'cim bakmasaydın switch up şansın olacaktı tatlım. Evet, Tuana'ya hangi ürünler çıktı? Eflin hangi ürünler çıktı? Hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Ya Eflin hayır.
Evet, Tuana, Eflin hangisi?
Bana bu şekilde bir defter ve kokulu bir unicorn defter.
Evet.
Bu zaten benim defterim.
Evet. Evet.
Yo benim. Hayır benim ya.
Artık benim.
Hayır.
Evet.
Benim.
Başka neler çıktı bir görelim kızlar. Kızlar hangi ürünler çıktı bir görelim.
Eflin göster.
Hadi bakalım.
Bu.
Eflin'e bir tane.
Ya bu.
<laughs> Tuana sana neler çıktı göster bakalım.
Bu bir de bu.
Unicornlu bir 3D kokulu defter ve bu şekilde çok tatlış bir defter.
Evet. Aynen. O zaman bu challenge'ın galibi de Tuana oldu arkadaşlar. Eğer Eflin kutuyu açmasaydın switch up şansın olacaktı.
Belki de bu oldu.
Hemen geçiyoruz. Vakit kaybetmeden.
Hadi o zaman.
7. rounda. Gelsin 7. round arkadaşlar.
Evet, yine kazanmaya geldim arkadaşlar. Bakalım şimdi hangi şeyi kazanacağım.
Birinci kim?
Bu sefer ben bakıyorum.
Hayır anne, demin o baktı.
Anne, demin o baktı.
Bir anda ben bakacaktım.
Hayır, ikisi.
Sıra bendeydi, sen açtın.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen. Hazırsak gelsin kutular.
Bitti. <laughs> Trolledim. Yüzüme bak, yüzüme. Gülme.
Çok güzel.
Ya.
Eflin.
Canım, sen yüksel bana.
<laughs>
Yüksel. <laughs>
Eflin, hazır mıyız? Son 3'ten geriye sayıyorum.
Hayır.
Karar vereceksin. Ya switch up ya değiştirme. Hazır mıyız? Son 2, 3.
Senin.
Değiştirme. Peki. Yapacak bir şey yok. Değiştiriyoruz Tuana'cığım.
Hayır.
Değiştiriyoruz.
Hayır.
<laughs> Evet. Açıyoruz kutularımızı.
Wow, arkadaşlar. Çok güzel kedili.
Wow, avokado.
Avokado.
<laughs>
Şuna bakın, acayip
Vay Tuana'cığım. <laughs> Evet son Eflin'e o elindekileri de gösterelim tatlım kalanı.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel.
Erkeksi bunlar, erkeksi.
Bu turun galibi arkadaşlar Eflin Ela alıyor. Ve hemen gelsin son kutular.
Ne? Anne Eflin mi?
Tabii ki de çıkan ürünlerin Eflin'in güzel.
Anne kalem kutu falan benim hep güzel.
Tatlım ama Eflin daha güzel ürünler vardı.
Neyse hadi gelsin.
Geçiyoruz 8. round. Gelsin son kutular. Haydi bakalım.
Ben bakıyorum.
Güzel bir switch up yapın.
Allah!
Açmayın. Güzel bir switch up olsun. Haydi kızlar. Tuana hile yok. Hile yok.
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 O böyle yaptı ya.
Hile yok. Tamam hile yok. Hazırsak haydi bakalım.
Eflin yüzüme bak. Ver bakayım şu kutuyu.
Yürü yürü.
Neyse ben.
Tamam.
Ben bunu istiyorum arkadaşlar.
Hazırsak o zaman son 2, 3.
Anne!
Arkadaşlar boya kalemlerinde Eflin çok güzel.
Neyse kazanan benim.
Hayır.
Arkadaşlar bunu Eflin kazandı bu roundu.
Bak buradan kendini atacağım.
Ben yalnız kaçırdım. Bu challenge'ın galibi kim? Gerçekten kaçırdım.
Ben. Anne ben.
Arkadaşlar videoyu şu an seyredenler bence çetele tutmuştur. <laughs> Tuana mı kazandı, Eflin mi kazandı?
Anne ben kazandım.
Bunu topluluktan yazın.
Neden biliyor musun? Hani geçen de hile yapıp ayrıca kaybetmişti ya.
<laughs> Arkadaşlar bunu lütfen topluluktan yazın.
Arkadaşlar.
Sizce kim kazandı? Bence topluluktan yazın.
Bence de ama ben kazandım arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Yeni Switch Up Challenge'larda görüşmek üzere. Bugün dilim hep sürçüyor. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.